Değil mi?
Unutmak da değil affetmek.
Ama bazen bunun bir ikincil kazancı da oluyor affedememenin. Yani karşı taraf tarafında karşı tarafla ilgili bir üstünlük kurma veya bir güç kontrolü de olabiliyor yani affedememe. Seni affetmiyorum, asla affetmeyeceğim dediğinizde hep karşı taraf belki bazen de bunu sürekli telafi etmek için bir çaba için.
Yani gerçekten
Yani affetmemenin bir fonksiyonu da olabilir. Ben her yani zorlayıcı duygunun içinde bir de şu soruyu sorarım yani. Affetmemek sana ne getiriyor, ne kazandırıyor? Ya da bu duyguyla beraber olmanın sana bir getirisi de var mı aynı zamanda?
evet, kısa kısa günün kârı sekonder kazançların olur en fazla ama sonunda sen kaybedersin.
Evet. Yine kaybediyorsun.
Çünkü affettiğin zaman en büyük kazanan sensin zaten.
Tabii kişi öyle sanıyor.
Affediyorsak kendimiz için affediyoruz. Biz kazanıyoruz sonunda. Kimseye bir şey kazandırdığımız yok. Karşı taraf oyunu kazanmış falan olmuyor. Affederek kazanan benim zaten. Kendi hayatımda bir çürük elmayı atıp temizleyip hayatıma devam edeceğim çünkü.
Ama böyle düşünemiyoruz işte. Onu neden affedeyim?
Hmm.
Sizin biraz önce verdiğiniz örnekteki gibi.
Şikayet. Şikayet konforun garantisidir.
Hmm.
Şimdi olumsuz hisse tutunduğunda artık suçlu sen değilsindir.
<laughs>
Suçlu olaydır. Affetmek aktif deneyim olduğu için cesaret ister. Yani aksiyon almayı gerektirir. Biz insan olarak biz konforu severiz. Yani kulağımızın üstüne yatmak için de en güzeli şikayettir.
Değil mi?
Yani şikayet mesela işte o affetmemek de bir şikayet aslında.
Sen bana böyle yaptın, böyle yaptın. Affet.
Bu niye oldu? Sen onu niye yaptın? Onu hiç affedemedin.
Affettiğimiz zaman şikayeti bırakacağız çünkü.
Tabii. Tabii aktif bir şey yapman gerekecek. Yani en azından demin dediğim gibi yazılım güncelleyeceksin. Yani kendinle ilgili bir şey yapacaksın.
<laughs>
Bunu sevmeyiz yani ve insanın çoğunun derdi bu olduğu için bunu her gün birbirimize hatırlatmak zorundayız. O yüzden birileri sürekli affetmek güzeldir bilmem nedir diye sürekli gündeme getiriyor ve getirmeli de zaten. Zor ama işte dendiği kadar kolay değil. Deminden beri konuşuyoruz yani ne kadar çok veçesi var.
Dile kolay.
İşte bir şey daha fark ettim. Demin konuşurken not almıştım.
Hı. Aa, hocam farkındalık farkındalık üstüne bu program size.
Vallahi süper oldu. Ben daha sonra program kaydını izleyip en azından bir kitap bölümü falan yazalım diyorum.
<laughs>
Uçmasın bunlar yani.
Evet.
Hayatta bir şeyi mesela bir insanın üzerine, bütün hayatınızı bir insanın üzerine kurduğunuzda adanmışlık vardır ya böyle ilişkilerde, işte saçımı süpürge ettim hikayesinin şeyi, güzel zamanları.
Evet.
O kişiyle ilgili bir sorun yaşadığınızda hayatınız başınıza yıkılabiliyor.
Evet.
Ve hani işte ağaca dayanma kurur, insana dayanma ölür derler ya. Bu birinin her şeyi olmak ya da birini her şeyin addetmek meselesi aslında temelde hayata ve ilişkiye patolojik bir bakış. Bunun hep sonuçlarını çok kötü yaşıyoruz. Bu tip durumlarda yani insanların hayatın diğer alanlarında hayatlarını inşa edebilecekleri amaç ya da meşgaleleri olmadığında Duygusal istikrarları tamamen bir kişi üzerine ya da belki bir işte futbol takımı taraftarlığı, belki bir siyasi parti taraftarlığı falan da dahil bunun üzerine odaklanabiliyor. Ve oradan en ufak bir yanlış, en ufak bir ihanet, en ufak bir şey gördüğünde darmadağın oluyor. Ve bu filmlerde klasik sahnedir ya, kızımız ihanete uğramıştır. Ondan sonra akşam eve gider, çok morali bozuktur. Arar öbür kızları, bu akşam akıyoruz partilere de yapar makyajını, giyinir kuşanır. Dışarı çıkar, gece kulübüne gidilir. Tam eğlenilmektedir. Oradaki çocuğun birinin ayakkabısı hatırlatır adamı, hüngür hüngür oturur ağlar falan. Şimdi yani o havalıyım ben, eğleniyorum şeyin aslında ne kadar maskelemeye dayalı bir şey olduğu oradaki duygusal kırılmada çıkar işte.
Doğru.
Bu tip hayatı inşa süreçlerinde kendi içini inşa etme meşgalesinden uzak tutulmuş insanlarda affedememeyi çok fazla görüyoruz. Ben kendi hayatımda bir amaca matuf olarak çalıştığım dönemlerde insani hataların gözümde sinek kadar küçüldüğü zamanları yaşıyorum. Ama onlar hiç olmadığında boş boş gezerken tabiri caizse hayatımda çok öyle zaman geçirdim.
Hmm.
İşte o zaman küçücük bir şey, o sinek bana dünyayı dar ediyordu. O küçücük bir hata benim dünyamı yıkıyordu. Çünkü kendi gündemim yok. Tabii, tabii.
Kırılganlığınız artıyor çünkü kırılganlıkla ilişkili.
Yani çok böyle işte bir hayatının bir boyutu var. Birisine takılmışsın. O senin altından halıyı çekiverince dünyanın baş aşağı oluyor. Söylemeye çalıştığım, insan hayatı geniş bir varlık. Yani ne tek bir kişiden ne tek bir aidiyetten falan ibaret değiliz. Bizim büyük bir hayatımız var. Hayatın her alanına bilgece, nasıl diyelim ya da merakla, aşkla, iştiyakla dokunan bir insan için affetmek çok fazla sorun olmuyor. Çünkü o kendi hayatını inşa eden, değişik yolları olan, farklı yerlerde farklı doyumlar yaşayabilen bir hayat kurabiliyor. Ama biz genellikle hayatı basit algılanabilir, çok böyle küçük bağlılıklar üzerine kuruyoruz. Minik minik işte birini buluyoruz hayatımızda. Mesela her şeyin yoluna gireceğini zannediyoruz. Öyle olmuyor. Bir okul bitirince her şeyin çok güzel olacağını zannediyoruz. Öyle <laughs> olmuyor. Hayat daha komplike bir süreç ve o yüzden böyle dört elle uyanık bir şekilde sarılmayı gerektiriyor. Bunu hayatımızda yapabildiğimizde doyumlu bir hayat yaşarken hataları daha kolay affedebiliyoruz. Çünkü kendimize hürmetimiz artıyor. Demin konuştuğumuz konu. Ben ya yaptım, bu kadar şey yaptım, yaşıyorum, çabalıyorum. Bu hatayı da yaptık be abi, olsun diyorsun o zaman. Affedip geçiyorsun ama işte o pasiflik duygusu, bizim o resilience diyoruz ya işte duygusal istikrar, onu en çok düşüren şeylerden bir tanesi.
Evet, evet ve dayanıklılık.
Çünkü pamuk ipliğine bağlı duygusal istikrarımız. O bir şey olunca şak diye koptu mu bir türlü kendimize gelemiyoruz. Biraz da hayatı zenginleştirmekle ilgili bir mesaj var affedememekte. Ben kendi affedememelerimde bunu hep gördüm.
Çok bağımlı olduğum dönemlerde affedemiyordum. Ki ara ara öyle dönemlere hala giriyoruz. Kurtulmuş değiliz yani bu işten ama
Elbette işte onun için diyorum akışkan yani bu aslında.
bağımlılık dönemleri. Yani bunlar onun işaretleri. Ama insan ne zaman özgür oluyor işte? Yani şu hayatın dümenini bir eline alıp da yani bir amaç doğrultusunda koştururken, böyle bir şevkle yaşarken işte o zaman başka insanların hatalarıyla, kusurlarıyla uğraşmaya vaktiniz olmuyor zaten. Çünkü kendinizle ilgili bir şey yapıyorsunuz ve kendinizi önemsiyorsunuz. Çünkü bir yere doğru gidiyorsunuz yani. Bu meseleyi biraz anlatabildim bilmiyorum ama hayatın geneline bakarak tarif etmek de lazım.
Tarif, evet.
O insanın hayat doyumu nasıl? Hayat doyumu çok belirleyici bir şey.
Değil mi? Yani sadece affetmek üzerine odaklanamayız diyorsunuz.
Ve tabii.
Yani kişinin kendi bütünlüğü de çok önemli.
Bütüncül.
Bütüncül bakması gerekiyor
Aynen, aynen onu anlatmaya çalışıyorum.
Bir de şöyle bir çağrışım oldu hocam siz söylerken.
aslında.
Şimdi eğer böyle bir gerçeklik üzerinde baktığımız zaman biz o zaman çok genç yaşlarımızda çok da affedemeyiz herhalde. Çünkü bu bir beceri ve zaman içinde kazanılan bir beceri gibi değil mi?
Bak araştırmalar ne diyor?
Aynen öyle, aynen öyle.
Biriktirdikçe, genişledikçe, hayatın içinde doydukça.
Tabii. İşte demin Zümra dedi ya bilgeleşme.
Bilgi ve
Bilgeleşmenin bir fonksiyonu.
Evet.
araştırmalar da böyle söylüyor. Bak araştırmalara baktım şöyle bir meta analizlere ben.
İleri yaşla bir. Hı hı.
Diyor ki mesela bireylerin yaşları arttıkça affetme eğilimleri çoğalıyormuş. Empati mesela, empati düzeyleri arttıkça affetme oranları azalıyor.
Evet.
Yine özürle ilgili var. Suçlu kişi içten bir özür dilemesi ya da pişmanlık ifadelerinin affetmeyi etkiledi. Yani özür de affetmeyi etkiliyor. Karşı taraf bizden özür dilediğinde
Aynen.
Hı hı.
affetmemiz artıyor. Yüksek düzeyde bağlılık, yakınlık, bu da affetmeyle ilişkili. Yani daha yakınımızdaki kişileri daha kolay affedebiliyoruz. İlişki tatminimiz varsa eğer ilişki içinde olduğumuz kişilerle daha rahat affedebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Suçun şiddeti çok önemli olduğunu söylüyorlar. Yani suç ne kadar şiddetliyse tabii affetmek o kadar azalıyor.
Hı hı.
Ve inançlı kişiler, yani aslında birçok inançta kutsal ve erdemli bir davranış olarak görüldüğü için inançlı kişilerde de affetme davranışı, affetme eylemi daha fazla görülüyor. Dolayısıyla yaşla ilişkili, yani empatiyle ilişkili ve buradakiler de aslında hep ruhsal olarak sağlıklı olan bireyin, esenlikte olan bireyin özellikleri aslında.